Yukarıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin ana yer şekilleri arasında yer alır? Peki ana yer şekilleri hangileriydi? Dağlar. Başka? Ovalar. Peki başka? Platolar. Evet. Bazen çok sayıda tepelik alanlar da ana yer şekline dahil edilebilir. Peki o halde inceleyelim şimdi biz. Kızören Obruğu. Obruk nihayetinde devasa bir yer şekli değil. Yani plato, dağ, ova gibi bir oluşum değil. Konya Ovası. Herhalde doğru cevabı bulduk galiba. Göreme peribacaları. Bakın bunlar ana yer şekilleri gruplamasının içinde değillerdir. Mağara, İnsuyu mağarası Burdur. Bu da değil. Pamukkale travertenleri. Bu da değil. O halde doğru seçenek Bursa seçeneğidir. Dağlar, ovalar ve platolara ana yer şekilleri denir. Yer şekillerinin oluşumu karmaşık ve aynı zamanda değişken etken ve süreçlerin eseridir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de ana yer şekillerinin oluşumunda etken değildir? Peki, kayaç türü elbette önemli. Mesela bir volkanik dağın oluşumuna baksak ya da dirençli bir zeminde dağlık alanların ya da dirençsiz bir zeminde kolay aşınmayla oranın düzlendiğini düşünsek ya da bir platonun oluşumunda dirençli bir zemin olduğunu düşünsek, evet tabii bu etkili. Dış kuvvetler, bu da etkili. Peki buzullar düzlemiyor mu? Akarsular örneğin hiç ova oluşturmuyor mu? Uzatmayalım, bu da doğru. İklim koşulları. İklim koşulları, örneğin çok nemli yerlerde güçlü akan akarsuların oluşturduğu yer şekillerine bir baksak. Evet, o halde C seçeneği de doğru. Zaman, morfolojik olayların hepsinde bir zamana ihtiyaç var tabii. Bir dağ mı olacak? Bir plato mu ortaya çıkacak? Bunların hepsi zamanla ilgili.
Geldik enlem. Peki bir yerde dağ olacak. Bunun enlemle nasıl ilgisi olabilir? Matematik konumla ana yer şekilleri arasında ilgi kurmak imkansız tabii. O halde doğru seçenek E seçeneğidir. Dağların kıyıya paralel ve hemen yakınında uzandığı kıyılarda kıyı ovaları geniş yer kaplamaz. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan hangi kıyıda kıyı ovası oluşumu daha zordur? Peki 1 numarada Çukurova yok mu? Peki Çukurova bir delta ovası değil mi? Peki 3 numaranın olduğu yerde Bakırçay'ın denize döküldüğü yer, Bakırçay Ovası'ndan bahsedemez miyiz? Evet. Peki 2 numarada Susurluk Ovası'ndan bahsedemez miyiz? Peki 4 numaranın olduğu yer, tam şurası, şura ve şu bölge, bunlar Bafra ve Çarşamba Ovaları değil mi? Peki Doğu Karadeniz'e gittiğimizde bir kıyı ovasından bahsetmiyoruz. Çünkü dağlar kıyıya hemen yakınında ve çok yüksek ve paralel uzanır. Dolayısıyla kıyı ovalarına 5 numarada rastlamayız. O halde doğru seçenek E seçeneğidir. Türkiye'deki ovaların oluşmasında tektonik hareketler, alüvyal birikimler ve karstik olaylar etkili olmuştur. Peki aşağıdakilerden hangisi karstlaşma ile oluşmuş ovalardan biridir? Karstik şekillere bakalım, hatırlayalım. Lapyalar oluşuyordu çok küçük aşındırmayla. Peki sonra bunlar birleşiyordu, daha büyük dolinleri oluşturuyorlardı. Peki bunlar da birleşerek uvala oluşuyordu. Peki bunlar da birleşerek daha büyük karstik çukurlukları, düzlükleri yani polyeleri oluşturuyorlardı. Polyeler aslında karstik ova niteliğindedir. Hatta birkaç tane polye de birleşiyor.
Peki Türkiye'de karstlaşma en çok nerede? Hemen aklımıza Akdeniz kıyıları geliyor ve özellikle batı tarafları geliyor. Göller yöresi geliyor. Peki ben renk değiştiriyorum. Çarşamba Ovası alüvyal ova değil mi? Yeşilırmak'ın kıyıda biriktirdiği delta ovası değil mi? Gediz tektonik bir ova ama yine de tektonik hareketlerle, grabenlerle oluşmuş bir ova, ancak yine de Gediz Nehri'nin taşıdığı alüvyal birikimlerden de bahsedilecek tabi. Korkuteli Ovası, doğru cevabı bulduk. O bir karstik ovadır. Başka var mı? Var tabi. Hangileriydi? Tefenni Ovası, Acıpayam Ovası. Peki daha sayabilir miyiz? Tabi sayabiliriz. Malazgirt Ovası. Malazgirt Ovası bir tektonik ovadır. Çukurova bir alüvyal ovadır. Bir delta ovasıdır. O halde doğru seçenek C seçeneğidir. Türkiye'de ovalar genellikle küçük ve parçalı özelliktedir. Hem küçük hem de parçalı. Bu özelliğin nedenleri arasında durumlarından hangileri etkili olmuştur? Jeolojik yapı. Şimdi Türkiye'de jeolojik yapı doğrusu ova oluşumu için ya da plato ya da dağ oluşumu için her tür jeolojik yapı var. O halde bundan ovaların küçük ya da parçalı olmasını bahsetmek uygun değil. Oluşumlarına göre ova çeşitliliğinin azlığı. Halbuki bir dolu ova çeşidi var. Tektonik ova da var, yani çöküntü ovası. Delta ovası da var. Peki Taraça ovası da var. Kıyı taraçası da var. Peki bunları uzatabiliriz. Karstik ova da var. Taban seviyesi ovası da var diye uzatabiliriz. Peki uzatmayalım. O halde bu da doğru seçenek değil. Yer şekillerinin engebeli olması. Evet, yer şekilleri çok engebeli olunca o halde bu nedenle ovalar küçük ve parçalı olmuştur. Yani 3 numara doğru seçenektir. O halde C seçeneği doğrudur.
Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de ovalardan yararlanılan etkinliklerden değildir? İnceleyelim. Tarım yapılması. Evet. Türkiye'de Çukurova'da tarım yapılmıyor mu? Gediz Ovası'nda yapılmıyor mu? Konya Ovası'nda da yapılıyor. Peki baraj yapılması? Baraj ovalara yapılabilir mi? Düzlüklere yapılabilir mi? Peki buradan geçen bir akarsuyun önünü nasıl kapatacağız? Su nerede birikecek? Su toplama havzası oluşmaz ki ya da çok geniş bir alanda oluşur ve bu şekilde baraj yapımının katkısı son derece az olur. Yani uygun koşullar oluşturmamaktadır ovalar. Peki yerleşime açılması var mı? Yerleşime açılıyor mu ovalar? Tabi açılıyor. Maalesef yanlış arazi kullanımı bu. Çukurova'da Adana kurulmuş. Dilovası'nı hatırlayalım Kocaeli'de. O halde bunlar yanlış arazi kullanımı. Ama var mı? Var tabi. Bu da yararlanılan etkinliklerden biri. O halde sadece baraj yapılmaz düzlüklerde, ovalarda. O halde doğru seçenek B seçeneğidir.